Ayakta kalanları boş alanlara alabiliriz. Değerli misafirlerimiz, boş alanlara oturabilirsiniz. Bizler de programımıza başlayacağız. Basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz ve programımıza başlayacağız. Deniz Yılmaz, akademik yılın şimdiden tüm akademik camiasına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Programımıza başlamadan önce Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal
Bugün Türkiye'nin toplam ihracatının %95'i imalat sanayi ürünlerinden oluşuyor. Biz 2002'de yılda 36 milyar dolar ihracat yapan bir ülkeydik. Şimdi bu rakamı geçtiğimiz yıl 256 ama bu ay itibariyle son 12 ay diye baktığımızda 262 milyar dolara yükselttik. Ve bütün bu başarının ardında Türkiye'nin imalat sanayi rol oynadı. Türkiye'nin bütün dünya ticaretinden aldığı pay %0,5 düzeyindeydi. Geçtiğimiz yıl bu pay %1,1 düzeyine yükseldi. Yani adeta bütün dünya ticaretinde bir Türkiye'nin üzerine bir Türkiye ilave ettik. Hep birlikte alın teriyle, akıl teriyle. Ve bütün bu başarı hikayesinin ardında da Türkiye'nin üretim gücü, Türk sanayi yer aldı. Çin'den Avrupa'nın ortasına kadar en fazla sayıda, en fazla çeşitte ürünü en fazla ülkeye rekabetçi şekilde ihraç edebilen ülke biziz, Türkiye'dir. Bugün Türkiye askeri insansız hava araçlarında dünyada bir numaradır. Beyaz eşya üretiminde Avrupa'da bir, dünyada 2 numaradır. Güneş paneli üretiminde Avrupa'da bir, dünyada 4 numaradır. Demir çelik üretiminde, çimento üretiminde, düz cam üretiminde, ticari araç üretiminde Avrupa'da 1 numarayız. 35 milyar doların üzerinde otomotiv ihracatımız var. 30 milyar doların üzerinde kimya ihracatımız var. 25 milyar doların üzerinde makine ihracatımız var. Bu yönüyle katma değerli ürün üreten, teknoloji seviyesi yüksek ürünlerde iddia sahibi bir ülke bugün Türkiye. Malumunuz insansız hava araçlarında ortaya koyduğumuz başarı adeta dünyada harp paradigmalarını değiştirmemize vesile oldu. Bunu ben söylemiyorum, bunu Fukuyama söylüyor.
Türk insansız hava araçları harp paradigmasını değiştirdi diyor. Bunu nasıl başardık? Teknolojide kırılımlara odaklanarak başardık. İşte paradigma değişimine odaklanmak bizim gibi başkalarıyla yarışta bazı alanlarda geriden gelmekte olan ülkeler için aslında eşsiz fırsatlar sunuyor. Tabii savunma sanayinde yerlileşme ve millileşme Türkiye için mutlak bir zorunluluktu arkadaşlar. Bir tercihten öteydi aslında. Çünkü biz savunma sanayinde başka ülkelerden alacağımız sistemlerle, silahlarla terörle mücadele edemeyeceğimizi defalarca tecrübe etmiş bir ülkeyiz. Müttefik olması, bizimle müttefik olması gerekenleri çoğu zaman mücadele ettiğimiz teröristlerin etrafında, arkalarında görmüş bir ülkeyiz. Ve bu anlayışla savunma sanayinde 2000'li yıllarda milli ve özgün üretim modeli benimsendi. Bu alana kamu kaynaklarından çok daha güçlü şekilde yatırım yapılması, bu alandaki faaliyetlerin, projelerin büyümesi sağlandı. Bakın 2002'de savunma ve havacılıkta 62 proje varken bugün 1000'den fazla projeden söz ediyoruz. Bu projelerin toplam bedeli yaklaşık 5,5 milyar dolarken şimdi 96 milyar dolarlık bir proje portföyünden söz ediyoruz. Dev bir ekosistemden söz ediyoruz. 3500 firmadan, 90 bin nitelikli istihdamdan söz ediyoruz. Ve artık Türk sanayinin ihracatta öncü sektörlerinden birinden söz ediyoruz. Bakın Türkiye enerjide muazzam bir dönüşüm içinde. Türkiye'nin toplam enerji üretim kapasitesi yaklaşık 35 gigawatt düzeyindeydi 22 yıl önce. Şimdi 110 gigawata yaklaşmış bir enerji üretim kapasitesinden söz ediyoruz. Ve bunun %55'ini yenilenebilir enerji kapasitesi oluşturuyor. Hali hazırda güneş enerjisinde 17 gigawatt kurulu güce geldik. Ama hedefimiz 2035'e kadar 53 gigawata getirmek güneşte kurulu gücümüz. Rüzgarda yaklaşık 12 gigawatt kurulu gücümüz var. Hedefimiz bunu 2035'te 35 gigawata getirmek. Bu ne demek? Her yıl bu ülkede ortalama 4-5 gigawatt güneş ve rüzgar enerjisi kurulumu gerçekleştireceğiz. Az önce ifade ettim, güneş panellerinde Avrupa'da bir numarayız. Ama üretimlerini Türkiye'de gerçekleştirmek istiyoruz. Ve daha yüksek verimliliği olan güneş hücrelerinin geliştirilmesi bütün dünyada ana Ar-Ge alanlarından biri. Rüzgar türbini bileşen üretiminde Türkiye Avrupa'da ilk 5 ülke arasında. Önümüzdeki dönemde bu üretim kabiliyetimizi daha ileri düzeylere çıkarmak istiyoruz. Offshore rüzgar türbinlerini Türkiye'de kurmak istiyoruz. Hazırlıklarımızı bu yönde yapıyoruz. Nükleer enerjide Türkiye bir kapasite oluşturuyor. Halihazırda 4800 megawattlık nükleer enerji santralimiz Akkuyu'da kuruluyor. Ama ikincisini, üçüncüsünü de kurmak durumundayız. Ta 70'li yıllardan beri Türkiye'de nükleer konuşuluyor.
Ve hatırlayın, yakın zamana kadar bütün dünyada dünya nükleerden vazgeçiyor. Artık kimse nükleer santral kurmuyor. Dolayısıyla Türkiye'nin de bu alana girmesi yanlıştır diyenler vardı. Türkiye ne zaman bu alanda 70'li yıllardan beri bu projede bir adım ilerlemeye çalışsa bir yolunu bulup bu projeyi engelleyenler vardı. Şu anda Çin'de ondan fazla nükleer santral eş zamanlı kuruluyor arkadaşlar. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde yapay zeka çiplerini besleyecek nükleer santrallerin açılması tartışılıyor. Şu anda iklim değişikliğiyle mücadelede nükleer enerji temiz teknoloji sınıfında tanımlanıyor, adlandırılıyor. Dolayısıyla bu vurguyu da şunun için yaptım. Asla bize öğretilmeye çalışılan ezberlere teslim olmayacağız. Biz kendi doğrularımızın, kendi hakikatimizin peşinden koşmaya devam edeceğiz. Ve Türkiye'yi bütün bu alanlarda iddia sahibi bir ülke kılacağız inşallah.